Biz daha kamyonluk yaparken dışarıdan gelirdik. Arabalar ta ana yolunda bırakırdık. Buradan yaya gelirdik evlere gecelerimiz. Ama bak şu anda ne günlere geldik. Allah bin kere razı olsun. Yap, yaptıranlara, yapanlara çok çok teşekkür ederim.
Bu mahallemde olan çalışmalar yaklaşık yedi tane kırsal mahalleyi birbirine bağlamaktadır. Daha önceleri de bu yolla ilgili çok sıkıntılarımız oldu. Menfezden su yola çıkıyordu, taş iniyordu, yollar kapanıyordu. Ahmet Başkanımıza çok teşekkür ederim. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Eksikleri hissedilmesin.
Dedim, biz bu sıkıntıları çok çektik. Yol aşağıdan geçiyordu, arabalar sığmıyordu, köye indiremiyorduk böyle. Şimdi çok şükür. Yapanlardan, emeği geçenlerden Allah razı olsun.
Uzun yıllardan beri yolumuz yapılmıyordu. Ahmet Başkanımız sözünü tuttu. Teşekkür ederim.
Bir yıl içinde Ahmet Başkan biz seçim arifesinde köye geldiğinde bu yolu izah ettik. Böyle böyle bir yolumuz var. Yeni açıldı dedik. E, ve bu yol daha orman işletmesine aitti. Bu bir yıl içinde bu yol hem Büyükşehir Belediye yol ağına geçti ve hem bir yıl içerisinde bu yol asfaltlanmış oldu. Yani bize verilen sözü Ahmet Başkanım sağ olsun tuttu. Biz de ona müteşekkiriz, teşekkür ederiz. Sağ olsun, var olsun.
Yol güzel oldu. Güzel de yapılmış ve kısa bir zaman zarfında Sayın Ahmet Akın'ın bütün çabalarıyla verdiği sözü yerine getirdiği için bizzat şahsım ve köy adına kendisine çok teşekkür ederiz.